Suçluluk duygusundan kurtulmak için telkin. Geçmişte yanlış yaptığını düşündüğün şeyler için kendini kolayca affedebiliyorsun. Hatalı olduğunu düşündüğün, sana suçluluk hissettiren şeyler için kendini affediyorsun. Gerçek ya da hayali hiç fark etmez. Bilincinde olduğun veya bilinçaltına ittiğin tüm suçluluk duyguların için kendini kolaylıkla affediyorsun. Sen normal duygulara sahipsin. Senin de tüm insanlar gibi hata yapman çok doğal. Fakat bu hatalar geçmişte kaldı. Geçmişi yeniden yazmaya çalışmanın ne kadar saçma olduğunu biliyorsun. Geçmişte yaşananlar senin bir parçan. Her insanın geçmişi vardır ve bu geçmişinde hatalar birikir. Hatalar olmasa insan insan olamaz. Artık kendini suçluluk duygusuyla hırpalamaya son vermenin zamanı geldi. Hata yapmış olabilirsin ama bu suç işlediğin anlamına gelmiyor. Artık kendine karşı daha hassas, daha nazik olmanın zamanı geldi. Suçluluk